Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Terraria oynayacağız. Ee, daha önceden biliyorsunuz Medal of Honor videos, e, videosu koymuştum. Aynı zamanda multiplayer serisine başlamıştım. Birazcık e, noob oynamıştım, yani ezik oynamıştım. Şimdi Terraria'ya başlıyoruz. Hmm. Daha önceden biraz oynamışlığım vardı. Tabi oynarken video çekiyordum. E, video en son, evet. E, Minecraft'a benzeyen bir oyun. Ee, biraz güzel gibi geldi oyun bana da. Neyse, bunun serisi de böyle dört beş bölüm gider gibi geldi bana. Hop hop hop. Ne oldu? Zombi mi geldi? Ay ananı bacını, ay senin. Ay, öldük mü? Of. Aa dur, biz niye ev yapmıyoruz? Bir dakika. Şu tavşanı. Evet, burada bizim benim evim vardı. Lan, aa, burayı kazmıştım ben. Gel gel. Abi yapma. Ya. Hay senin ya. Bu arada oyunda hiçbir şey bilmiyorum. Ee, ne yapacağım hakkında birazcık yardımcı olursanız sevinirim. Bir dakika. Of. Hemen ben evime geri döneyim de. Şuralara bir kapayım ben. Şuraları da bir kapayım. Tamam. Şimdi e, crafting'den bir şeyler yapacağız. Workbench. Şundan alalım birazcık. Aa, varmış zaten. Yok, wood, bu wood platform. Bu ne? Wood workbench. Alalım bakalım neler olacak. Daha yayımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Şunları bir sıralayalım şöyle.
Oyun ger gerçekten hop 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 hop. Minecraft'a benziyor. Bayağı benziyor. Hatta ama iki boyutlu oyun. Bunları parayla alıyoruz galiba, bilmiyorum. Bu kim ya? K ile. Ne diyorsun sen? Neyse, e, multiplayer'ını oynamak isterim bunun da. Şimdi aa, şey yapmamız lazım. Ağaç kesmemiz lazım birazcık. Tamam, artık sabah olmaya başladı. Gidelim ve biraz ağaç keselim. Oba, aldık, tamam. Uzun ağaçlar da yok ki ya. Abi gel bakayım, gel. Ay senin baban. Bir dakika, bunu öldürebiliyor muyuz biz acaba? Gel gel. Belki içinden bir şeyler çıkar. Dur bakayım, gel. Adamın teki videoda bunu soyuyordu ya. Ne diyorsun sen ya? Neyse, bunu bir siktir edelim biz de şuradan birazcık ağaç. Gel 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 gel. Ne kadar oldu? altmış dört. Bu arada e, Facebook grubumuzu açtık. Yani Zamazingo YouTube diye. Zaten videonun açıklama kısmında e, artık detaylı bir şekilde dolduracağım. Zaten e, son bir video dolduruyorum. E, Medal of Honor videosunu doldurmuştum. E, description'a bakarsınız. Artık bakalım şunlara ya. Bu ne ki, anlamadım ben bir şey bundan.
Neyse bir torç alalım biz de. yirmi iki tane torçumuz olsun. Bu neymiş? Flaming Arrow. Demir falan bulamadık ya. Dur bakalım buradan bir aşağı geldim geri. Az önce anam girdi içeri. Bodoslama olaraktan. Neyse azıcık bir kazalım ya. Biz niye demir falan bulamıyoruz ki? Lan. O mis gibi torçumuz var. Koyalım bir tane. İnelim aşağı aşağı. Hop hop hop. Bunlar ne abi? Copper ore. İyi bulduk ha. Bu oyuna da Minecraft gibi şeyleri göremiyoruz. Ne var ne yok yan taraflarda. Karanlık gösteriyor gördüğünüz gibi. Stone block. Abi bizim bu kazmalarımız hiç bitmiyor mu ya? Bayağı kazdık baksana. Oba kaçıncı kata geldiğimiz gözükmüyor oyunda. Gel ya gel.
Gel lan gel. Neyse. Bir yukarı yukarı çıkmaya çalışalım da. Oyunun amacı hop hop. Oyunun amacını anlayamadım ya. Ee, hop ah be, zıplayamadım. Neyse dur, bu en son ben video değilken buradan aşağı kazıyordum bir şeyler. Dur abi, güzel bir ev yapmak için. Bunlar mı var sadece bende ya? Niye başka yok? Mezar taşı. Neyse, ne işime yarayacaksa artık. İneyim bir aşağı şöyle de videoyu bitireceğim. Ha, niye bir şey yok ya burada? Demir falan bulamadık hiç. Neyse arkadaşlar, Terraria serimizin birinci bölümünün birinci bölümünde çekmiş bulunmaktayım. Ee, şimdi bunu renderlaması falan, şu an zaten Medal of Honor videosu yükleniyor. Neyse evet arkadaşlar, hepinize iyi günler. Ee, YouTube, e, Facebook grubumuza katılmayı unutmayın. Facebook grubumuza zaten bir dahaki çekilişler Facebook grubumuzdan keyler verilecektir bir dahakinde. Hem de şunu söyleyeceğim. Ee, kart sipariş ettim. PayBeMe kart. Ee, eğer şey e, o kart iki, bir haftadır bekliyorum, daha gelmedi. O kart son zamanlarda iki üç gün içinde gel, gelmesini bekliyorum. E, geldiği zaman e, YouTube'dan artık sizin bir videoda bir video koyduğum zaman yüz elli kişi falan izliyor. E, yüz elli yüz elli kişi yüz elli kişiden ben e, yaklaşık bir T L falan iki T L falan kazanacağım. Tabi haftada e, on on beş video koyacağım. E, buna bağlı olaraktan da Haftada ben on beş yirmi lira falan kazanacağım. Tabi e, sizin cebinizden para gitmeyecek. Siz sadece izleyeceksiniz. Ondan sonra YouTube grubuma, grubumuzdan ben Humble Bundle setleri ve e, bazı Origin ve Steam key'leri dağıtacağım. Sizin izlem, izlemeleriniz sayesinde. Daha önce dağıttığım key'leri kendim almıştım. Neyse, lafı uzatmayacağım. Hepinize iyi günler. Bay bay.